Ne deniyor ona?
Koruyucu, koruyucu aile. Böyle kor, koruyayım.
Koruy
Sanki çocuk e,
sanki ben koruyacakmışım gibi geliyor ama o daha işte kimden koruyoruz?
kimden kor, kimden koruyacak? Kimden koruyacak?
Evet.
Çocuk evde var olursa, anneye karşı kendini savunursa sen çocuğuna dışarıda bir şey yapmana gerek yok. İlkokuldan itibaren. Çocuk evdeki huzurla giderse okulda rahat, emin görülüyorum ve ben burada da görülüyorum der ve emindir.
Evet. Ama bu, e, şimdiki anne baba olarak da e, yani zamandan dolayı bir dışarıdaki kötü insanlardan, kötü olaylardan işte anne baba da bir korkuyor.
Çocuklar
O yüzden çocuklarına karşı bir daha koruyucu oluyorsun.
korumacı oluyorsunuz. Ama kendi korkunu da çocuğuna aktarıyorsun. Çocuk da kaygılı bir çocuk oluyor. Kimden koruyacaksın? Sen çocuğun evde bir yetiştirdiği zaman şöyle kendi evde anne baba Melisa birbirleriyle doğru iletişim kurdukları zaman, birbirlerine doğru ifade edebildikleri zaman anne de baba da sakin kendilerini ifade ediyor. Sen bunu görüyorsun.
Görüyorum.
Bunu gördüğün zaman sen de o ailede otomatikman kendini var etme, duygu ve düşünceni söyleme rahat içinde olursun. Orada birey oluşuyor zaten, oluyorsun. Sen o güçle dışarıdasın. Annen daha koruma ihtiyacı var mı?
Yok.
Evet, doğru, haklısınız.
Yani yok. Ee, mesela böyle bir şey var. Genel olarak diyorum. Ben benim için de geçerli, herkes için de geçerli. Ee, bir cevap vermek istiyorsun. Yanında da ebeveynin oluyor.
Hı hı.
Cevap verirken ebeveynin gözünün içine bakıyorsun. Korkarak cevap veriyorsun. Bu onun da
Önce e, harika birbirine övgü sözleri var. Aynı kafada. Kafamız aynı diyor. Görüşlerimiz de hemen hemen aynı. Bazı huyları var ama değiştiririm, hiç önemli değil diyor.
evet.
Evlilikten sonra değiştir diyor. Evleniyorlar. Aynı insanla evleniyorlar. Ama beklenti içine giriyorlar işte.
Evet.
Kadın annesinden ne gördüyse, eğer hizmet gördüyse anında e, yapıyor. Sonra bekliyor eşinden, diyor ki tamam bak ben senin için hemen yapıyorum. E, ama eşi de ayrı yerden geliyor. O da belki babasından görüyor. Diyor ki ama babam de otoriterdi. Yani annem de ona hizmet ediyor. Bunda gayet normal. Ne bekleyebilir ki?
Evet.
Bu zamanla kadın duygusunu söyleyemiyor, düşüncelerini söyleyemiyor ama içinde biriktirmeye başlıyor.
Evet.
Ve, ve o kadar içinde biriktiriyor ki artık takmaya başlıyor. Çok fazla takıntı bir de beyin üretir yani, sarmalar olmayan bir şeyi de zamanla taktığı zaman e, fazla başka farklı olaylar da onun içindeymiş gibi biriktirir.
Peki o zaman
Bir takarak da hemen bir onu da belirteyim.
tabii.
Takarak zannediyor ki o olayı da iyileştirecek.
Evet.
Peki davranışlarda bir değişiklik oluyor mu o zaman?
Tabii diyelim ki e, birbirlerine seslerini yükseltiyorlar, öfkeleniyorlar.
Evet.
E, öfkelenmeyi de ne zaman öğreniyor? Çocuk yaşta.
Çocuk.
Yani özellikle bu Almanya'da çok dikkatimi çekti benim ailelerde. Özellikle genç ailelerde. Diyor ki çocuk öğrenecek diyor, öğrenmesi lazım diyor. Ben arkadaşımla sohbet ed- ediyorum diyor. Çocuk geldi, su istiyor. Anne diyor kapı açar mısın? Ee, özellikle Almanya'da gözlemliyorum. Bekleyeceksin diyor. üç yaşında çocuk. Çok zorluk çekiyor.
Evet.
Evet.
Bunu yani bir hiçbir şey beklemeyeceksin. Bekleyeceksin ama rahat olarak. Yani tamam ben senin için bir yemek pişirdim. E sen de yorgun geldin, salata yapamıyorsun. Okey. Ama başka zaman bunun bir telafisi olacak. Boşanma o kadar duygu biriktiriyor ki kadın sabrım taştı güle güle diyor. Ve hep birbirini suçluyorlar. De suç ve konuşuyorlar.
Evet.
Ama orada ne duygu hissettim, üzüldüm mü, korktum mu, e, kendimi çaresiz mi hissettim? Bu duygularla konuşamıyorlar. O yüzden ayrılık oluyor.
Evet.
Ve çatışma ondan sonra ve olan çocukları oluyor.
Hocam bu e, beklenti bütün e, hayatımızda da negatif bir enerji e, olay değil mi?
Hı hı.
Yani bek
Dengesi bozuluyor. Ve kendini çocuk zaten güvende hissetmez.
Hı hı.
Güvende demek anne babanın hemfikir olması. Anne baba Nintendo oynamadan önce ya da herhangi bir oyunu oynamadan önce konuşacaklar.
Hı hı.
Diyecek ki evet bu oyunu vereceğiz bir saat.
Hı hı.
Ondan sonra alacağım. Kim alıyorsa. Eğer alırken çocuk ağlıyorsa o anda baba sesini çıkarmayacak veya anne. Ama alma sebebini söyleyecek. Şimdi bile seçenek verecek çocuğa. Bak şimdi on dakikan kaldı.
Hı hı.
Sen on dakika daha oynamak mı istiyorsun? Yoksa şimdi kapatıp yemek hazır yemeğe mi gelmek istiyorsun örneğin?
Hı hı.
Çocuk seçeneği seçer. Onu kabul eder.
Evet.
Konuşma bu şekilde olacak.
Yani ödüllendirme gibi bir şey mi oluyor bu?
Ödül olmaz. Ödülü değil. Ödülü ben ödül değil de seçenek veriyorum.
Hı.
Yani.